Herkese selamlar arkadaşlar. PUBG Mobile'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bayağıdır oynamıyorum. Size bayağıdır oynamıyormuşum gibi gelmiyor çünkü arada videolar da attım. Fakat neredeyse 2 haftadır oynamıyorum. Daha önceden oynadığım videoları atmıştım. Şimdi bu arada ilk oyunumuz Kar 98'i gördüm. Kardeşim seni de gördüm. Seni de gördüm. İyi aldık seni. Bir zırh falan bir şey bulmam lazım. Üstümüzde adamlar var. Evet. Şu anda başka bir oyun oynadığım için seni vuramayacağız sanırım ya. PUBG Mobile'a pek vakit ayıramıyorum. Farklı oyunlar deniyorum. Valorant oynamaya çalışıyorum. Çünkü seviyorsunuz. Duydum. Bakacağım sese. Kaskımız da var. Şu adamı vurur muyuz? Hemen üstümüzde olabilir. Hadi. Tamam. Biri sıkıyor. Evet, seni de gördüm. Bu silah da iyi adam vurduk ama bu silah da iyi bir silah değil yani. Ben sevmiyorum. 3 mermisi kaldı zaten. Kar 98 varmış ama almayacağım. Bak burada da var. Desek bulamayız. Bak M4 var, olur. Hocam M4 olur. Severiz. 6x'i daha çok severiz. Dursun. Kenarda çantaya koyalım yani. Takmadan şöyle. Evet, 3 seviye kask da var. Diyor ki oyun al oyna. Neyse, Valorant oynuyorum arkadaşlar. Aldım onu da. Bir dakika. Şöyle güzelce bir yan sen. Oğlum. Heh, çaldınız sandım, pardon. Valorant'a başladım. Arkadaşım bana öğretiyor. Yani bir şekilde oynamaya çalışıyorum. Öğrenmeye çalışıyorum. Sizlere video çıkarmaya çalışıyorum. Biliyorsunuz ki bir tane zaten Valorant videom var. Daha fazla atmaya çalışacağım. Daha iyi geliştirmeye çalışacağım. Maksat çeşitlilik olsun. Burada da iyi vakit geçirdik bu arada. 6 kişi var alanda. 4 kişi aldık. Üstümde. Bakacağım ona da. Üstümden aşağı atlarsa sıkıntı yaşayabilirim. Bomba da yok. 3x var ama alamam onu. Bomba var arkada. Bir rushlayacağım şöyle. Tutmadı. Gel. Harun. Aşağı selamlar. Biri bir şey attı. Dans bombası attı. Evet, oyunu unuttuk ya. Oyunu gerçekten unuttuk yani. Şeyler atıyorlar ama bakacağım size de. Tatlı ya. Panik yapayım diye. Bu tarafta falan herhalde. Tam üstümde olabilir, sesi baya yakın geliyor.
Seviye 3 setiz zaten. Güzel, gayet güzel. Bak şimdi bir tane bomba sallayacağım şuraya. Belki onu ininden çıkartabilirim. Orası da epey geniş bir yer. Bir tane de şu çapraza atalım. Artık rushlama vakti diyerekten. Şu bombayı da alacağım. Ayaküstü alamadım. Boş ver bombayı. Bomba yüzünden ölmeyelim. Burada bir yerde. Balkonda. Çok mantıklı bir hareket yapmıyoruz. Aldık onu. Güzel aldık. Kardeşim. Kendine iyi bak. Pomp severiz. Birazdan alan kapanacak ve aşağı düşeceğiz. Boost'umuzu da basalım. Aslında o kar 98 alsak fena olmaz ama şimdi bir dakika. 6x'imiz de var ve aşağı düşeceğiz. 5 saniye kaldı. Zor ya. O karı almam zor yani. Lan boost'umuzu falan alalım. Ha 1,5 dakika verdi. Bir dakika dur. O zaman ben oynarım bu adamlara. Kar almaya gerek yok. Direkt. Bak var aslında. Var ya, canımı çekti. Alacağım artık yani. Üçüncü buluşum. Artık yapabileceğim bir şey yok. Çok yakındalar. P90 almışlar zaten. Yapma be brom. Neyse. Şu tekneye atlayalım. Korsan gemisine. Kara inci. Gel bakalım. Çaprazdan alalım. Çok ortaya ineceğiz. Umarım adam yoktur derken açılmış sandıklar. Çok tehlikeli. Hop. Bu daha <laughs> tehlikeli. Demedik. Gittiğimiz yer daha da tehlikeli. 10 saniye sonra kalkıyor. Ona tekrardan bir binelim. Kimse yok zaten etrafta gördüğünüz kadarıyla. Çıkalım. 6 kilimiz var. Fena değil. Son alana doğru ilerliyoruz. Gemiyle. Muhtemelen ilk M24 XD falan almışlar. Bakayım sana ne var. Seni de açmışlar. M4 var, alalım. M4 parçaları da önemli. Yani bulunsun, bunu da basalım. Aşağı atlayacağım zaten şimdi. Karşı gemiden sıkabilirler. O biraz sıkıntı olabilir. De kimse yok gibi. Adam vurmaya çalışacağım sürekli. Sağa sola bakalım. Sandıkla uğraşamam şu anda. Bir ara AMR veriyordu. Sonra vermeyi bıraktı. Ben de açmayı bıraktım açık. Güzel sıkıyorsunuz. Ben bir... Aha. Güzel vurduk yalnız. Hadi. Çok zordu ikincisi. Uzak mesafeyi deniyoruz çünkü. Biraz çapraz olsa aslında gideceğim sana doğru da. Şu topla. Yine de bir deneyeceğim. Bakalım nereye kadar gidebiliyoruz. Karşıdan da sıkan var. Oraya gidelim abi.
Burada bir açalım bakalım ortada. Sola doğru gideceğim. Vazgeçtim çünkü adamlar açıkta görürse beni çapraza alır havada, sıkıntı yaşarız. Fena değil. İnen yok, bir şey yok. Yakından sıkan var ama. Şu üstünlüğü bir ele geçirelim. Etrafa güzelce bakalım. Az önceki tepede var mı diye baktım da. Evet. Saçma bir hata. Boş harcadık. Sana doğru geliyorum. Orada bir mevzular dönüyor çünkü. Bak biri daha portal açmış yukarıda. Bakacağım ona şimdi. Solda da adam var. Tepemizde de adam var. Şu an iyi bir durumda değiliz aslında. Birini almamız gerekiyor. Altımızdaki evlerde adam var. Belli o. Aşikar. Bunu çaprazdan almaya çalışacağım. Çok yakın ya. Bu sıkan bot. Bu sıkan bot arkadaşlar. Evet. Sakaryalı Hafız var ya. Bu kim ya? Kardeşim. Ölmeyi bekliyormuşsun. Geliyorum. Sakaryalı Hafız herkesi vurdu. Gel. Canı da azmış. Çatışmış bu belli ya. Botu falan bu vurmuş herhalde. Arkadaşı yoktur diye düşünüyorum. Bombamızı attık zaten. Fena bir bomba değil. Adam geliyor. Sprey transferi denedim. Hadi ver. Verirsen vururum. Hadi be. Reload atmam lazım artık. Artık benim burada olduğumu biliyorlar. Gösteriyorum bakalım gösterecek mi diye. Sis falan atmışlar. Üst tarafa geçeceğim. Orası daha güvenli en azından. Üstümüz var ve halı var. Tamam. Buraya bir geçelim üst tarafa. Buradan oyunu daha çok domine ederiz. Zaten araç denedik en azından. Arkamda sol çaprazımda adam var. Ona da dikkat etmem lazım. Böyle saçma killer alacağım diye ölmek istemiyorum çünkü. Aslında şu anda ortadayız. Konum olarak güzel fakat... Tamam o gitti Oscar. Birine sıkıyor. Demek ki biri var. Ona da dikkat edelim. Zaten az önce sıkıyordu derken karşıdan biri bir deneme yaptı. Biri benimle oyun oynamak istiyor. Hadi oyun oynatalım onu. Hala göremiyorum onu.
Taşta değil, gördüm seni. Bu ne demek biliyor musun? Bunu tutman demek kardeşim. Bak böyle. Şu ikinci ES olsun. Bir ES daha çekeceğim sana inat. Hadi. Zaten kıpırdamıyordun. Hadi kendine iyi bak kardeşim. Sen de hadi be. Sana da ES atsaydık iyi olurdu. Araç geçiyor arkalarından. Canını azalttık onun. Az önceki bot bu adama sıkıyordu zaten. Gördüm. Çok iyi vurduk HS. Seviye 3 kurtardı seni. Ama yine de seviye 3 seni kurtarmaya yetmeyecek. Yanına geliyorum. Uuu, bir dakika lan. Büyük yedik. Büyük yedik. Bekle. Geleceğim sana. Nereden yedim lan? Hafif makineli UMP gibi bir şey yedim herhalde. Sesini duymadım çünkü. Ay, yanlışlıkla sıktık. Tamam. Bak kimi öldürdük. Ya P90'la olmuyormuş. P90'la vurmuş kerata bize. Az daha bizi de öldürüyordu. Şu an 11 kill var. Bir o kadar daha kill alabiliriz. 22 kill fena olmaz. 22 kill fena olmaz. Adam bulmam gerekiyor. Fakat şu alanda çok sessiz ve pusucular kaldı derken oldu lan, niye alamadık? Neyse. Şu adama bir bakacağım. Vurdurmadan. Yo, bana deniyor bu ya. Baya bir şansını deniyor bu. Yani sen seviyorsun belli. Aim'i koyduk da çıkan yok. Alan dışı sanırım diyeceğim ama yok, alan dışı olamaz abi. Bu tarafa tekrardan bir çıkalım. Aynı yerden pikleyebiliyor musun? Sürekli adamlar eriyor. Yok, göstermiyor abi. Şimdi oyunda halı da olduğu için oraya sadece odaklanmak pek mantıklı olmuyor. Çünkü halıyla sağ soldan uçup gidiyor olabilir. Ben oraya çok da bağlı kalmayarak şu taşların oradan devam edeceğim. Hala sıkıyorlar ama yani. Ve adam da vuruyorlar yani. Neyse dur bakalım bir neler var orada. Çok yakındalar. Adam kalmadı zaten. Etrafa bakıyorum. Gördüm seni. Abi nasıl kaçırırım? Ya böyle bir acemilik yok ya. Gerçekten oyunun en büyük hatasını yaptım. Yani bu kadar kötü sıktım. Abi Miramar'da Erangel'da mı oynuyorsun, yukarı sıkıyor. Artık yerimi de biliyor. Hasar da vuramadık. İkinciyi de kaçırdık. Ya belki vuracaktım adam. Canı azdı yani.
En azından darladık. Bak vuramasanız bile darlamanız çok önemli. Ki adam gelmesin. Belli bu tarafa doğru geliyor çünkü. Arkamız dolu, ona göre oynayalım. 3 3 Hatalar silsilesi diyelim arkadaşlar. Yani böyle bir şey olabilir mi? Adamı vuramadık. Gerçekten kıpırdamayan hedefi vuramadım. Çok kötü bir hataydı. Yapabileceğim en kötü hataydı diyebilirim bu oyun için. Ya arkamda adam var dedim biliyorum. AVM'li adam. Gittim adamı taramaya devam ettim ama aslında orada aklımda şöyle bir şey vardı. Kayadan göremez diye düşündüm. Böyle hatalar olabilir. Önemli olan güzel oyun çıkartıp oyunu sürdürebilmek. Her pazartesi ve cuma video atıyorum. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olabilir. Zil simgesini de aktif edebilirsiniz. Varsa görüş önerileriniz alt tarafta yorumlar kısmında bana söyleyin. Bir arkadaşımız dedi Valorant oynar mısın abi diye. Şu anda Valorant oynuyorum. Öyle düşünün. Her yazdığınızı önemsiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.